El sallayın. Video çekiyorum sizi. El sallayın. Evet, havalimanına indik. Şu an yolcularımız otobüse binmek için bekliyoruz. Muhammed Hocam. Evet, otobüslerimize binmeye gidiyoruz. Evet, otobüsümüze geldik, biniyorlar.
Huzur bulmayı aradığınız yer değil, Mekke uyanmayı aradığınız bir yer. Yani dik durmayı, yorulmamayı, yorgunluğunuzu gizlemeyi aradığınız bir yer. Erkek yani. Medine kadın, dişil. Orada çok daha yumuşak bir hal var. Burada biraz dikkat, yani sert olabilirsiniz. Polislerle kesinlikle münakaşaya girmeyin. Sakın. Bizim polislerimiz gibi değil onlar. Burada vurma hakkı var. Yani silah. Bizim Türkiye'mizdeki o hal gibi. Ama burada her zaman vurma hakkı var.
Yabancılara da
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت.
Evet, otelimize geldik.
Üzerine bak ne yazdı?
Ne yazdı?
Ne yazdı?
Evet. Şimdi ise yemekhane katına çıkacağız. Elhamdülillah. Evet, şimdi resepsiyona indik. Ümre için hazırlanıyoruz. Şu an. Hocam, nereye gidiyoruz hocam?
Saat Allah nasip ederse grubumuzu birazdan Mescid-i Haram'a götüreceğiz. Mescid-i Haram'da güzel bir umre vazifesini tamamlayacağız. Allah nasip ederse çok güzel bir grupla umre yapacağız. Rabbim kabul eylesin şimdiden.
Amin.
Grubumuzun da gelecekte olan sürprizini haremde mi açıklayalım?
Haremde, haremde, haremde.
Haremde açıklayalım.
Evet, şu an
Olur da hani olmaz ama olur da sadece konuşabilirsiniz. Veya karşıdayken araçta birkaç kelime. Ama kesinlikle başka hiçbir kimseden, kadın olsun erkek olsun, görevli işareti olmayan hiç kimseyle muhatap olmayın arkadaşlar. Muhabbet edebilirsiniz ama kaybolma olayında asla. Tamam mı? Anlaştık değil mi? Ya olabilir, her şey olur. Burada kimseye zarar gelmez. Sadece korkarsınız. Tamam mı?
Kamera kapat, kamera kapat. Umremin tavafını yapmaya, bunu benden kabul eyle.
Buraya gelmek isteyen ümmetini bağışla Allah'ım. Tövbelerini kabul eyle Allah'ım. Onlara da bir an önce burayı nasip eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten
Allah'ım okumamış olsaydı bugün biz burada olamazdık. Ya Rabbi, ecdadımı nasıl sana hizmetkar eylediysen, bizlere de hizmetkar eyle Allah'ım. Tekrar buralarda hizmetkar olabilmeyi nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım dualarımıza icabet et. Bizleri boş çevirme.